Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videomdan herkes hoş geldi. Bugün kırk abone kutlama videomu çekiyorum arkadaşlar bu arada. İnşallah elli abone oluruz. Bugün kupa kasacağız. Üstüne de bir sürü hediye açacağız. Başlayalım. İlk baştan şu şey çıktı. Şunu. Şimdi önce bayağı bir şey gelmiş dükkana. Onlardan alacağım. Ücretsiz. Vallahi ben bunları bayağı bir biriktirmiştim. Efsane liste hediyesi de var. Şimdi başlayalım o zaman. Önce altın altınlarla başlayalım. Altınımızı aldık. Şimdi devam edelim o zaman. Güç puanını alalım. Hepsini, hediyelerini, önemli şeyleri sonraya bırakacağım. Bakalım bugün gizemli site hediyesi mi daha iyi, efsanevi site hediyesi mi? Cevher de geldi. Yakında arkadaşlar şunları açacağım şimdi. Yeni gelen bir tane etkinlik var, hepiniz biliyor. Ee, size sadece de bir tane bir şey söyleyeceğim. Aslında bunları ben kasmadım. Yani benim ben en yüksek hesabımla kastım. En büyük hesabımla kastım. Benim diğer hesaplarıma da geldiler. Şu on milyardaki kutuyu aç, aç, açmamı istiyorsanız kanal bu video bu video tamı tamına elli görüntülenme alsın yani artık. Videolarım çok az görüntülenme alıyor. Neyse o zaman hediyeleri de açalım. Hediye. Ee, şimdi rastgele hediye. üç tane var. Açıl hadi açıl. Bugün kupa kasacağız. Şöyle sağdan, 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 sağdan. Şimdi bir tane de yukarıdan, aşağıdan, soldan, sağdan. Sağdan bir tane, soldan bir tane, üstten bir tane, sağdan bir tane daha. Alttan gizemli. Sağdan, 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 üstten, alttan, sağ, soldan diyecektim de olmadı. Gizemli. Tamam, iyidir gizemli. Ne çıkacak ve kostüm çıktı. Jessie'ye kostüm. Ne kostüm? Güzel kostüm. Devam. Şimdi bakın şöyle açalım hemen çünkü diğerlerine vakit kalmayabilir ama. Çünkü o okula gideceğim biliyorsunuz her zamanki gibi. Ama doksan gün tatil olduğunda sürekli video atacağım. Bakalım gizemli mi daha iyi, efsanevi mi? Hadi bakalım başlayalım. Gizemliye bakacağız. Dın dın. Dın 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 dın. Arkadaşlar Bakalım. Sizce giz- gizemden karakter çıkar mı? Karakter çıkar diyenler like atsın şu anda. dokuz bastım. beş yüz altın. Çıkmadı. Bugün de çok maşallah altın çıktı bir sürü ya. Evet, efsanevi site hediyesindeyiz. O efsanevi site hediyesindeyiz. Ne çıkacak çok merak ediyorum. Bastım. Süper şans bu. Arkadaşlar önceki hesabımda da açmıştım efsanevi site hediyesi, en yüksek hesabımda. Açtım. Bull'un kostümü geldi. Viking Bull. Ama farklı. Neyse öbür hesabıma geçiyorum arkadaşlar. Öbür hesabıma geçmiş bulunmaktayım. Bu Stars bilgilerimi göstermek istemedim. Tamam. Buraya ben kaç gündür girmiyorum ya. Burada hiçbir hediye açmadım herhalde, bakayım. Aynısı mı? Evet, burası da aynısı. Bu sefer arkadaşlar ilk... Ha, yanlışlıkla açtım. Bu sefer ilk efsanevi açacağız. Bunu yanlışlıkla elim çarptı. Efsaneviyi açacağım bakalım şu an. Hatta ilk gizemliyi açacağım. Basıyorum arkadaşlar. Bu arada beni elli abone yapın artık. Yani elli abone olunca ilk şeyim, ilk e, videomda canlı yayın yapacağım. elli abone olunca canlı yayın atabiliyorum ve yok kostüm bu da ya. Neyse iyi iyi iyi. Kostüm de iyidir. En azından daha kötüsü gelmedi. Şimdi altını alalım. İnşallah şu rastgele hediyesinden efsanevi çıkar ya. Bakın yeniden söylüyorum. O on milyarlık omega kutuyu açmamı istiyorsanız omega kutudan daha iyi bir kutu herhalde. Bunu açmamı istiyorsanız e, bu videoya tamı tamına yirmi like falan gelsin yani. O kadar uğraşıyorum ben bu videolar için. Hiç açmadım, bekledim. Birazcık da kupa kasacağım arkadaşlar. Böyle erken bitiremem. Şimdi şöyle salladım. Tamam, şimdi bunu hep sağdan, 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 sağdan. Bu sefer de hep soldan, sol, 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 sağ, üst, alt, sağ, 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 üst, alt, sağ. Ay sağ diyorum. Neyse ne çıkacak? Yine kostüm, yine kostüm. Bu ne ya?
Neyse iyi. Kostümlerim artıyor. Yani bayağı bir kostümüm karakterim oluyor ya. Bu arada siz ee, bir uzun süredir video atmamamın sebebi Minecraft e, elli abone kutlamamda Minecraft videosu çekeceğim bu arada. Minecraft'ta kendimi bayağı bir geliştirdim. Bayağı bir geliştirdim. Ne yapayım? Evet, bayağı bir geliştirdim kendimi. El hareketiyle uçmayı falan öğrendim. Bayağı bir şey yapıyorum artık. Kevin kılıcı, ışınlanma, meteor yağdırma el hareketiyle. Evet, şu an ellerim üstünde şu an. Şu an efsanevi ellerim üstünde bir çeksem. üç, iki, bir dedim. Ya kostümü karakter mi? Kostümü karakter mi? Karakter! Pam! Sonunda. Arkadaşlar bu kadar da alacağımız şeyler. Birazcık da kupa kasalım değil mi ya? <clears throat> Arkadaşlar ben ya bu ne ya? Bu ne yapacağım? Ben hep dur. Çık şuradan ya. Tamam. Öbür hesabıma geçi görüşürüz. Öbür hesabıma geçmiş bulunmaktayız. Aa, arkadaşlar benim bir hesabım daha vardı. Unuttum. Ama oraya geldim mi bilmiyorum ama bir ona da bakalım. Arkadaşlar şu an en kötü hesaplarımdan birisine geçiyorum. beş yüz kupa mı altı yüz kupa mı ne? sekiz yüz herhalde dur. sekiz yüz evet. Şöyle bir hesabım var. Burayı da bin kupa yapacağım. Aa gelmiş. Oo, burada hiçbir tane açmamışım. Önceki gibi. Biriktirsem mi acaba burayı da? üç. Biriktirsem mi acaba arkadaşlar? Neyse ya biriktirmeyeyim. Gerek yok. Biriktireceğim hatta bunları. Hatta bunlarla birlikte bir günkü şeyimde, bir günkü videomda oh, bir tane büyük bir tane mega kutu vardı ya. Omega kutu mu desem ne desem ben de anlamadım. Herhalde omega kutu. Bilmiyorum adını. Heh, şu on milyardaki. Bunu açacağım. Üstüne gidip şu on, on eksi T D'si, on eksi T D'lerinden de bayağı bir alacağım. Yani Plywood'un ikiye geçeceğim. Birazcık da kupa kasalım. Burayı hiç kasmadım. En çok kupa diyelim. Rico'yla Rico'ya kasalım biraz. Rico'yla böyle bir kostümüm var. Burada da El Primo'nun kostümü var. İlk Rico'yla oynayacağım. Benim Rico'yla oynamam daha birazcık kolay.
Tek oynayalım birazcık. Tek hesaplaşma. Arkadaşlar bundan sonra her gün böyle videolar atmamı istiyorsanız abone olun bu arada. Çok az kaldı. Canlı yayın çekeceğim arkadaşlar. Canlı yayınlarıma da katılın inşallah. Katılırsınız inşallah. Katılın yani, ben o kadar uğraşıyorum. Mesela size çok teşekkür ederim. Bu arada birkaç tane edit yaptım. Tüm editlerimin hepsi izlendi. Yani bayağı bir on yedi bin, iki bin falan izlenen videolarım oldu. Sizin sayenizde, e, pardon editlerim. Gel bakalım. Şöyle indirsem. Da çok durmayayım, ay öleceğim, öleceğim, öleceğim. İkisi de orada, ikisi de orada. Gel bakalım buraya sen. Nerede o? Ultime dayanamaz. Öldüm. Öldüm. Bu kadar düşük hesapta nasıl ölüyorsam artık. Neyse dur. Başka bir şey oynayayım. Başka bir şey de oynayayım da kim oynasam ne? Çok az karakter. Şşş, da baksanıza daha enderleri bitirmemiş. Enderleri bitirmişim. Süper enderler bitmemiş. Colt oynayayım. Colt'la iyiyim. Şu an şu an birinci olma ihtimalim yüzde doksan dokuz. Başlayalım. Bu bayağı bir el, e, Colt'ta sevdiğim bir tane karakter. Colt'ta bayağı sevdiğim bir kostüm, pardon. Ha? Tamam, onu indirdik. Frank'i de indirsek. Gel bakalım Frank. Tamam, Brock da gitti. İki düşman öldürebildim şu ana kadar. Ne oldu, gelsene, gel. Gelsene. Kaçıyor. Bu da gitti. Evet, çok az kaldı arkadaşlar. Bu maçı da kazanayım. Bakayım. on bir dakikam kaldı arkadaş. on bir dakikam kaldı diyorum. on bir dakika oldu. O, bu da şeyi bitireyim.
Evet, şimdi geliyoruz, ilerliyoruz. Hadi son maç, son maç. Seni ben böyle alırım bak. Evet, indirdim arkadaşlar. Bugünkü videomu çok az çekmek zorunda kaldım arkadaşlar. Çok işim vardı. Yakında şu görevleri de bitireceğim. Ya yakında arkadaşlar çok iyi bir şekilde geleceğim. Yani bayağı iyi bir şekilde geleceğim. Neyse arkadaşlar. Bu bir dakika durun. otuz al. Al Frank. Al aga. Bir şey olmaz. Ee, bu arada benim öbür hesabımda en yüksek hesabımı şimdi göstereyim size. Yanlık seç. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Yakındaki diğer videoları da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve bye bye.